Yavaş yavaş.
Ku.
Kule. Onu. Hepimiz okuyalım. O. U. U. Hep beraber.
Okuma yazmaya gelen toplam 150'ye yakın öğrenci var. Hemen hemen her merkezimizde, yani 24 merkezinin şu an 18'inde bir kısmı açılmış, bir kısmı bu hafta içerisinde açılacak olan okuma yazma kurslarımız devam etmekte. Başkalarından yardım istemek zorunda kalmaları onları aslında başkalarına bağımlı hale getiriyor ve onlar bu şekilde yaşamaktan artık rahatsız oldukları için bir şekilde okuma yazma kursuna gelmek için bizlere müracaat ediyorlar ve bizler de bir öğrenci bile olsa okuma yazma kursları bu merkezlerde açılmakta.
Ele.
Arasını çok
Çok bir şey yapma, şöyle aşağıdan. Ele.
Bizde birinci aşama ve ikinci aşama olmak üzere iki kademede okuryazarlık sınavları oluyor tabii ki seviye için. Birinci kademeyi geçenler ikinci kademede açılan kursumuza geliyor. İkinci kademeyi aldıklarında zaten ehliyet almaya kadar hak kazanabiliyorlar. Ancak daha ben bunu burada bırakmak istemiyorum, ileriye götürmek istiyorum derse Halk Eğitim tarafından bir sınav daha yapılıyor. Bu sınav sonrasında bu sınavda başarıyla geçerlerse ilkokul mezunu olarak bitirmiş oluyorlar ve ilkokul diploması niteliğinde bir belge alıyorlar. Bu belgenin sonrasında da işte açık öğretimden ortaokul, lise, üniversite devam edebilirlerdi. Örgün eğitim, hani bir kısmı örgün eğitim, bir kısmı işte uzaktan eğitim şeklinde de devam edebiliyorlar.
Ona.
Hiçbir zaman boşuna geliyor olamazlar. Hani bir kelime de öğrenseler onlar için, birisi kendi adını bile yazabilse bu bile onlar için büyük bir başarıdır. Hem ışık oldu bence hem umut oldu. Yani asla boşuna bir adım değil bu. 88 yaşında bir kadın, yani artık hani ben her şeyi yaptım, unumu eledim, eleğimi astım da diyebilirdi ama yine de bir hayalle, bir umutla geliyorsa 87 yaşına gelmiş bir kadın, demek ki umut da ışık da var demektir bence.
16 yaşında evlendim.
Yazma biliyor muydun?
Hiç bilmiyordum.
Neler hissediyordun?
Okuma yazma bilmiyordum. Bir şey yaptığım zaman ben bunu doğru mu yapayım, yanlış mı yapayım, kendi kendime vesvese içindeydim.
Ha, önce okusaydım mesela derdim bir ehliyetim olsun, bir arabam olsun. Ondan sonra en havasında ya polis olayım derdim ya da uçak süreyim derdim. Uçağa da çok havasım vardı. Rabbim kabul etti, beni çağırdı, Ümre'ye gittim. İnanın mı, hostese dedim ki ben dedim uçağın dedim ilk kamerasına girebilir miyim dedim. Hayrola teyze dediler. Bir kameraya bakacağım dedim. Nasıl kalkıyor, nasıl ediyor dedim. Dedim böyle böyle bir okumuş olsaydım dedim. Bu uçakta havasım vardı dedim. Okumuşluğum yok dedim. O zaman girdim baktım. Hepsine de memnun oldum. Allah razı olsun. Yani okuma...
Araba sürmeyi biliyor mu?
Araba sürmeyi biliyorum, ehliyetim yok.
Niye?
Arabayı sökerim, takarım, tamir ederim, her şeysine bakarım. Ehliyetim olmadığından, okumuşluğum olmadığından, ehliyeti alamadığımdan bıraktım. Ha, bak benim 5, 7 kardeşlik. Annem babam rahmetli, Allah kanı kadar rahmet eylesin. Onları okuttular. Bana da gelince dediler ki eskiden makinem vardı, yoktu. Bebelerin üçüne bakacaksın dediler. Onların üstünü, başını, yemeklerini falan her şeysini ben yapardım. Okumaya da gelince bakardım. Bebeler gelirdi kardeşlerim, ellerine kalemi alırlardı, böyle bakarlardı. Dedim ki o çöpü eline niye aldın derdim. Hiç bilmezdim. <clears throat> Ondan sonra bir kere bir kalem aldım, hoşuma gitti. Ama zoruma gitti. Babam dedi ki sen okumayacaksın dediysem okumayacaksın dedi. Tamam baba okumuyorum dedim. Allah'ıma şükürler olsun bu okumayı öğrendikten sonra Türkçeyi bize bu yolu gösteren Allah bir del bin kere razı olsun.
Al. Ela. Lale. Al.
Okuma yazma bir bambaşka. Her şeyden önemli okuma yazma. Evde oturmasınlar yaşlılarımız, teyzelerimiz, gençlerimiz. Okumam yok deyip de kendini kapatmasınlar. Katılsınlar her yere, okusunlar. Her şeylerini yaparlar. Kimseye de muhtaç olmazlar.
E, L, El.
Evli misin, bekar mısın, çocuk var mı?
Evliyim, yeni evliyim. Yok, 3 aylık evliyim.
E, L, L.
Buraya gelip niye?
Öğretmen olmak istiyorum. Matematik öğretmeni olmak istiyorum.
Neden?
Onda çok iyiyim, hem de sevdiğim bir şey.
Sevdiğin için.
Evet.
Al. Al.
Orada da artık şimdi önce dil öğrenmem lazım. Okuma yazmam olmak. Ondan sonra artık devam şey edeceğim inşallah.
Nasibin kısmet.
Okuduktan sonra
Evet, üniversiteyi bitireceğiz inşallah.
Peki böyle
E, E, L. Bunları da okuyayım mı?
Biraz daha yaklaşın tahtaya.
Bir.